Gelince, bilmeden insanın Müslüman olamayacağı, tahakkuk ettirmeden insanın la ilahe illallah kapısından gire, kapısından giremeyeceği manasına gelince arkadaşlar, kimi alimler şeytan demiştir. Çünkü bütün sapıklıkların başı şeytan demişlerdir. Bu Hazreti Ömer'in de görüşüdür. Ve İbn Kesir diyor bu kuvvetli bir görüştür. Çünkü bütün sapıklıkları barındıran ve bütün sapıklıklara davet eden şeytandır. Kimisi Allah'ın dışında hükmedenler demiştir. Kimisi İmam Nevevi gibi Allah'ın dışında ibadet edilen her şey demiştir. Kimisi ibadetin kendisine sarf edilen, bundan razı olan her şey demiştir. Kimisi sihirbaz demiştir, kimisi kahin demiştir. Alimler ayetlerdeki manalara dayanaraktan ne yapmışlardır? Tağuta farklı farklı manalar yüklemişlerdir. O zaman bizim de bu manaları anlamış olmamız lazım ki ta ki bu tağutu inkar edebilelim ve sapasağlam olan kulpa ne yapalım? Sapasağlam olan kulpa yapışalım. Çünkü hiç kimse kendini kandırmasın. Allah bana iman eden sapasağlam kulpa yapışır demiyor. Tağutu inkar edip bana iman eden sapasağlam kulpa yapışır. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'de özellikle tağut kelimesinin geçtiği ayetleri ele alacağız. Burada tağutun ne manaya geldiğini anlamaya çalışacağız. Ve tağuta iman eden insanların özelliği ve tağutu inkar eden insanların bu tür tağutları nasıl inkar etmesi gerektiğini anlatmaya çalışacağız. Bunu yaparken de dayanağımız Kur'an-ı Kerim'de tağutun geçtiği ayetler olacaktır. Ta ki konu ne olsun arkadaşlar? Ta ki konu açıklığa kavuşsun. Ve dediğimiz gibi vallahi şu noktada biraz düşününüz. Allah Subhanahu ve Teala İslam'a girmeden bize tağutu inkarı şart koşuyor. Ve bugün şunu düşünün arkadaşlar. Tağut kelimesini ben Müslümanım diyen milyonlarca insanın yüzde doksan sekizin ne manaya geldiğini bilmez. Yüzde doksanı hiç duymamıştır hayatında zaten. Böyle bir kelimeyi duymamıştır. Peki acaba nasıl olacak bu insanların sapasağlam kulpa yapışması? Bu insanların la ilahe illallah dairesine nasıl girmesi nasıl düşünülecek? Gelin bunu ne yapın? Siz düşünün. İşte biz kendimizi ve çevremizdeki insanları kurtarmak için önce bu la ilahe illallah'ın ilk şartı olan tağutu inkarı tanımamız lazım. Tağutu inkarı tanıyabilmemiz için de kime inkar edeceğiz? Bu tağut kimdir? Bu tağutun özelliği nedir? Bunları bilmemiz lazım. Bir sonraki dersimizde de inşallah ne yapacağız arkadaşlar? İnşallah Kur'an-ı Kerim'den tağutun özelliklerini anlatmaya çalışacağız.